Doğudan yükselen ilk ışıklarla birlikte 10 Ekim 1470 yılında Amasya'da Osmanlı tahtına bir gün büyük bir sarsıntı yaşatacak bir çocuk dünyaya geldi. Bu çocuğun adı Selim olarak koyulacak ve ileride Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini değiştirecek ve dünya tarihine damgasını vuracak bir lider olacaktı. 8 yıla 80 yıllık iş sığdırmış padişahtı. O Yavuz Sultan Selim'di. Babası Osmanlı tahtında oturan II. Bayezid, annesi ise asil bir hanedan kızı olan Gülbahar Hatun'du. Selim'in doğduğu Amasya, o dönemde Osmanlı şehzadelerinin eğitim gördüğü ve yöneticilik deneyimi kazandığı önemli bir sancaktı. Amasya, zengin kültürel birikimi, bilim ve sanatla yoğrulmuş atmosferiyle Osmanlı'nın yetiştirdiği en yetenekli padişahların eğitim alanıydı. Selim, çocukluk yıllarını bu atmosferde geçirdi. Çocuk, yaşlardan itibaren sert mizacı ve keskin zekasıyla dikkat çekti. O, yalnızca bir Osmanlı şehzadesi olarak değil, doğuştan bir lider gibi yetiştiriliyordu. Eğitim hayatında özellikle dikkat çeken iki yönü vardı: Savaş sanatı ve bilimsel bilgiye olan tutkusu. Selim'in eğitiminde dönemin en bilgin isimleri yer aldı. İslami ilimler, matematik, astronomi, tarih ve askeri strateji konusunda eğitimler aldı. Babası II. Bayezid, oğlunun çok yönlü bir lider olarak yetişmesini istiyordu. Bu yüzden Selim yalnızca bir asker değil, aynı zamanda kültür ve bilimle donanmış bir lider olarak yetiştirildi. Selim'in hocaları arasında Osmanlı Sarayı'nın en değerli bilginlerinden biri olan Molla Lütfi ve dönemin önemli astronomlarından Ali Kuşçu'nun öğrencileri yer alıyordu. Selim, küçük yaşlardan itibaren savaş sanatı ve liderlik konularında kendini geliştirdi. Henüz çocuk yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Osmanlı Sarayı'nda geleneksel bir şehzade eğitimi alan Selim, İslam hukukuna dair derin bir bilgi birikimine sahip oldu. Genç Selim'in yıldızların hareketlerini ve gökyüzü haritalarını incelemeyi öğrenmesi onun stratejik düşünme yeteneğini geliştirdi. Selim, Osmanlı ve dünya tarihine özel bir ilgi duyuyordu. Geçmişteki savaşları ve liderlik stratejilerini inceleyerek gelecekteki hedeflerini belirlemeye başladı. Savaş sanatı konusunda aldığı eğitim, ileride Osmanlı ordusunun nasıl yönetmesi gerektiği konusunda ona büyük bir avantaj sağlayacaktı. Selim, çocukluk ve gençlik yıllarında babası Bayezid'in politikalarına tanık olarak büyüdü. Babası II. Bayezid, Osmanlı tahtına 1481 yılında oturduğunda Osmanlı İmparatorluğu Fatih Sultan Mehmet'in fetihleriyle zirveye ulaşmış ama bir dengeye ihtiyaç duyuyordu. Bayezid, babası Fatih'in aksine barışçıl bir politika izleyerek içeride istikrarı sağlamaya çalıştı. Ancak bu yaklaşımı Osmanlı'yı çevreleyen tehditler karşısında yeterince güçlü bulunmuyordu. Memlükler ve Safeviler gibi doğu tehditleri büyüyor, Avrupa'da ise Osmanlı'nın etkisi azalıyordu. Babası Bayezid'in barışçıl politikalarına tanık olan Selim, Fatih döneminin fetih ruhunu ve kararlılığını geri getirmek gerektiğine inanıyordu. Selim'in çocukluk ve gençlik yıllarında en çok etkilendiği olaylardan biri Cem Sultan meselesiydi.
Fatih Sultan Mehmet öldüğünde Cem Sultan yani 2. Bayezid'in kardeşi tahtın diğer güçlü bir adayıydı. Yavuz Sultan Selim'in babası Beyazıt'la amcası Cem Sultan taht mücadelesi vermişti. İlk önce tahta o oturmak istemiş. 2. Bayezid kabul etmeyip tahta çıkmıştı. Cem Sultan bu sefer Osmanlı'yı iki kişi yönetmek istediğini belirtmiş ve bu da kabul olmayınca birbirleriyle savaşmışlardı. Bayezid'in karşısında yenilen Cem Sultan Avrupa'ya sığındı. Avrupa'ya sığınıp Papa'nın etkisi altına girmesi Osmanlı'yı hem içte hem dışta büyük bir krize sürüklemişti. Osmanlı'da ilk defa bir iç sorun dış sorun haline gelmişti. Bu olay Selim'in genç yaşta gücün korunması ve iç düzenin sağlanması gerektiğine dair bir liderlik anlayışı geliştirmesine neden oldu. Doğuda Şah İsmail liderliğindeki Safeviler Anadolu'da Osmanlı için tehlike oluşturmaya başlamıştı. Safeviler Osmanlı topraklarında yaşayan Türkmen topluluklarını etkileyerek isyanları körüklüyor, Şii inancını yayarak Osmanlı'nın Sünni yapısını tehdit ediyordu. Bayezid bu durumu diplomasiyle çözmek istese de Selim bunun Osmanlı'nın geleceği için bir tehlike olduğunu görüyordu. Şehzadelik döneminde babasının Safevi tehdidine karşı yumuşak kalmasını sert bir şekilde eleştirdi. Aynı dönemde Selim'in kardeşleri Şehzade Ahmet ve Şehzade Korkut babalarının barışçıl politikalarını destekliyor ve tahta daha yakın adaylar olarak görülüyordu. Bu da Selim'in taht mücadelesinde daha kararlı ve agresif bir strateji geliştirmesine yol açtı. Selim'in babası Bayezid'in yaşlandığı ve taht üzerindeki otoritesinin zayıfladığı dönemde Osmanlı tahtı büyük bir iç mücadeleye sahne oldu. Bayezid'in büyük oğlu Şehzade Ahmet tahtın doğal varisi olarak görülüyordu. Ahmet, Anadolu'daki valilik görevlerinde etkili bir yönetim sergilemiş ancak daha barışçıl bir lider olacağı düşünülüyordu. Diğer kardeş Korkut ise daha çok dini konularla ilgilenen bir şehzade olarak tanınıyordu. O, kardeşlerinden farklı olarak risk almayı seven cesur bir şehzadeydi. Babasının diğer oğulları daha sakin ve uzlaşmacı bir liderlik tarzını benimserken Selim savaş meydanlarında kendini göstermeyi tercih etti. O, Osmanlı'yı yalnızca savunmak değil, daha da büyütmek ve güçlendirmek istiyordu. Selim, babasına karşı açıkça meydan okuyarak taht mücadelesine girdi. İlk hamlesi Yeniçerilerin desteğini almak oldu. Yeniçeriler Selim'in güçlü ve kararlı liderlik tarzını destekliyordu. Çünkü onların gözünde Osmanlı'nın yeniden fetih ruhuna dönmesi gerekiyordu. 1512 yılında Selim, babası II. Bayezid'i tahtı bırakmaya zorladı. Bu olay Osmanlı tarihinde nadir görülen bir taht değişimiydi. Bayezid tahtı bırakmak zorunda kaldığında Selim kardeşlerine karşı harekete geçti. Şehzade Ahmet ve Şehzade Korkut'u bertaraf ederek taht üzerindeki tüm rakiplerini ortadan kaldırdı. Tahta çıktığında ilk sözleri "Adaletin kılıcı daima keskin olmalıdır" oldu.
Bayezid, tahtı bıraktıktan kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Yavuz Sultan Selim'in 1512 yılında tahta çıkışı Osmanlı tarihinde hem iç hem de dış politikada yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Selim'in tahtı devraldığı dönemde Osmanlıİmparatorluğu hem doğudan hem de batıdan gelen tehditlerle karşı karşıyaydı. Safeviler, Anadolu'daki Şii Türkmen topluluklarını etkileyerek Osmanlı'nın iç düzenini sarsıyordu. Aynı zamanda Memlükler Osmanlı'nın güney sınırlarında hakimiyetini tehdit ediyordu. Selim tahta çıkar çıkmaz hızlı ve kararlı bir şekilde harekete geçti. İlk hedefi Osmanlı tahtına yönelik potansiyel tehditleri ortadan kaldırmaktı. En büyük tehdit Şah İsmail liderliğindeki Safevilerdi. Safeviler Şii inancını yayarak Anadolu'daki Sünni Osmanlı düzenine meydan okuyordu. Aynı zamanda Safeviler Osmanlı topraklarında isyanları körüklüyor ve Osmanlı'nın doğu sınırlarında büyük bir tehlike oluşturuyordu. Selim, Safevilere karşı savaş hazırlığı yapmadan önce kapsamlı bir istihbarat ağı kurdu. Anadolu'daki Safevi yanlılarını belirleyerek onları etkisiz hale getirdi. Ayrıca Safevilerin gücünü azaltmak için diplomatik hamleler yaptı. Selim, Safevilerle yüzleşmek için kapsamlı bir sefer hazırlığına girişti. Bu sefer Osmanlı tarihindeki en büyük doğu seferlerinden biri olacaktı. Selim'in liderliğindeki Osmanlı ordusu 1514 yılında Çaldıran'da Safevi ordusuyla karşılaştı. Bu savaş Osmanlı-Safevi mücadelesinin dönüm noktası oldu. Savaşın başarılı olmasında tüfekli askerlerin etkisi büyük oldu. Selim, Çaldıran Savaşı'nda topçu birliklerini etkili bir şekilde kullanarak Safevileri mağlup etti. Şah, İsmail'in geleneksel savaş taktikleri Osmanlı topçularının modern silahlarına karşı etkisiz kaldı. Çaldıran Zaferi Osmanlı'nın doğu sınırlarını güvence altına aldı ve Safevilerin Anadolu üzerindeki etkisini büyük ölçüde azalttı. Aynı zamanda Selim'in liderliğini pekiştiren bir zafer olarak Osmanlı tarihine geçti. Selim'in doğudaki Safevi tehdidini bertaraf etmesinin ardından Osmanlı'nın dikkatini Anadolu'daki son bağımsız Türk beyliğine, Dulkadiroğulları Beyliği'ne çevirdi. 1515 yılında yapılan TurnadağSavaşı, Selim'in Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama yolunda attığı son ve en önemli adımlardan biri oldu. Dulkadiroğulları Beyliği, Osmanlı ile ittifak halinde olmasına rağmen Safevilerle de gizli ilişkiler yürütüyordu. Selim, bu durumu Osmanlı'nın bütünlüğüne bir tehdit olarak gördü. Turnadağ'da gerçekleşen savaş, Osmanlı ordusunun kesin zaferiyle sonuçlandı. Bu zaferle birlikte Dulkadiroğulları Beyliği'nin varlığına son verildi ve toprakları Osmanlı'ya katıldı. Bu, Anadolu'da kalan son Türk beyliğinin de Osmanlı hakimiyetine girmesi anlamına geliyordu. Böylece Anadolu Türk Siyasi Birliği Selim döneminde tamamen sağlanmış oldu. Eğer bilmeyeniniz varsa burada Anadolu Türk Siyasi Birliği'nde kasıt şudur. Anadolu sınırları içinde bulunan bir Türk devleti veya beyliğinin bir başka Türk devleti veya beyliğini ele geçirerek bütün Anadolu'yu tek bir bayrak altında toplamasıdır.
TurnadağSavaşı, Yavuz Sultan Selim'in liderliğinde Osmanlı'nın Anadolu'daki otoritesini pekiştirmiş ve Osmanlı'yı hem içeride hem de dışarıda daha güçlü bir konuma getirmiştir. Selim'in bu başarısı Osmanlı'nın tek bir çatı altında birleşerek doğuda ve batıda daha büyük zaferler kazanmasının yolunu açtı. Selim, Turnadağ Zaferi'nin ardından güney sınırlarına yöneldi. Memlükler Osmanlı'nın güneydeki en büyük rakiplerinden biriydi. Selim, Memlükleri Osmanlı hakimiyetine boyun eğdirmek için kapsamlı bir sefer başlattı. 1516'da Selim, Memlüklülerle Mercidabık Savaşı'nı başlattı. Suriye'nin Halep şehrinin kuzeyinde gerçekleşen muharebede Memlüklüler mağlup edildi. Memlük Sultanı Kansu Gavri ölmüş, Memlük kuvvetleri bozulmuş, Halife Mütevekkil esir alınmış ve Suriye toprakları OsmanlıDevleti egemenliğine açılmıştır. 1517'de ise Memlüklülerle Ridaniye Savaşı yapıldı. Osmanlı bir kez daha Memlükleri yendi. Savaşın sonucunda Memlüklüler Devleti yıkılarak bütün toprakları Osmanlı egemenliğine girmiştir. Suriye, Filistin, Irak, Hicaz ve Mısır Osmanlı'ya geçmiştir. Halifelik Osmanlılara geçmiştir. Hicaz topraklarının yani Mekke ve Medine'nin Osmanlı hakimiyetine girmesi Osmanlı'nın İslam dünyasında dini liderlik rolünü üstlenmesini sağladı. Selim, halifelik unvanını üstlenerek Osmanlı'yı İslam dünyasının dini lideri haline getirdi. Bu, Osmanlı'nın hem siyasi hem de dini gücünü artırdı. Mısır'daki kutsal emanetler İstanbul'a getirilmiştir. Buradaki amaç İstanbul'u bir hilafet merkezi yapmaktır. Mısır'ın tüm hazineleri Osmanlı'ya geçmiştir. Baharat yolu Osmanlı'ya geçmiştir. Venedik'in Kıbrıs için Memlüklülere ödediği verginin Osmanlı Devleti'ne ödenmesine karar verilmiştir. OsmanlıDevleti Doğu Akdeniz'in ve Baharat yolunun tek hakimi durumuna yükselmiş, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu'na açılmıştır. Yavuz Sultan Selim yalnızca fetihleri ve askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda Osmanlı hazinesini güçlendiren dikkatli yönetimiyle de tanınır. Onun döneminde Osmanlı hazinesi tarihinin en zengin dönemlerinden birine ulaşmıştır. Selim, fetihlerinden elde ettiği ganimetlerle ve güçlü mali politikalarıyla hazinenin altınla dolup taşmasını sağlamış, devletin ekonomik gücünü pekiştirmiştir. Hazineye verdiği önemi ölümünden sonra dahi unutulmaz bir vasiyetiyle dile getirmiştir. Kim ki torunlarımdan hazineyi benim kadar doldurursa kapılar onun mührüyle, dolduramazsa benim mührümle mühürlemeye devam etsin, demiştir. Bu söz Yavuz Sultan Selim'in ekonomik yönetimdeki kararlılığını ve devlet hazinesine verdiği önemi açıkça ortaya koymaktadır. Ayrıca bu vasiyet Osmanlı padişahlarına bir liderlik dersi olarak bırakılmıştır. Hazine dolu olduğu sürece devletin güçlü ve ayakta kalacağına dair bir uyarı niteliğindedir. Yavuz Sultan Selim'in bu kararlılığı yalnızca Osmanlı hazinesini değil, imparatorluğun ekonomik temelini de güçlendirmiştir.
Onun döneminde sağlanan bu mali istikrar, oğlu Kanuni Sultan Süleyman döneminde gerçekleştirilen büyük fetihlere ve reformlara zemin hazırlamıştır. Bu vasiyetle Yavuz Sultan Selim'in yalnızca bir savaş lideri değil, aynı zamanda ileri görüşlü bir devlet adamı olduğunu bir kez daha kanıtlamaktadır. Selim, kısa süren hükümdarlığı boyunca Osmanlı'nın sınırlarını 3 kıtaya genişletti ve imparatorluğa yeni bir vizyon kazandırdı. O 8 yıla 80 yıllık iş sığdıran padişahtı. Onun liderliği Osmanlı'nın yalnızca bir imparatorluk değil, aynı zamanda İslam dünyasının lideri olarak yükselmesini sağladı. Selim'in mirası Osmanlı tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biridir. Sert ve kararlı liderliği Osmanlı'yı hem doğuda hem de batıda büyük bir güç haline getirdi. Yavuz Sultan Selim'den ilham alınacak dersler. Kararlılık ve cesaret. Yavuz Sultan Selim zorluklar karşısında asla geri adım atmamış, hem taht mücadelesinde hem de Safeviler ve Memlükler gibi güçlü rakiplere karşı kararlı bir duruş sergilemiştir. Büyük hedeflere ulaşmak için cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. Kararlılığınız size zaferin kapılarını açacaktır. StratejikZeka. Turnadağ Savaşı'ndan Mısır Seferi'ne kadar her hamlesini dikkatle planlayan Selim, akıllıca bir stratejiyle Osmanlı'nın gücünü zirveye taşımıştır. Doğru bir plan ve ileri görüşlülük hayatta sizi başarıya götürecek en büyük rehberdir. Liderlik. Yavuz Sultan Selim, Yeniçerilerden devlet adamlarına kadar herkesi etkileyen liderliğiyle Osmanlı tahtına oturmuş ve devleti yeniden şekillendirmiştir. O, halkına güven veren bir lider olmanın önemini her zaman ön planda tutmuştur. Liderlik yalnızca insanlara hükmetmek değil, onların güvenini kazanarak birlikte büyük başarılara imza atmaktır. Sorumluluk alma. Kim ki torunlarımdan hazineyi benim kadar doldurursa kapılar onun mührüyle, dolduramazsa benim mührümle mühürlemeye devam etsin diyerek liderlikte sorumluluğun ve mirasın önemini vurgulamıştır. Bugün her birey kendi hayatının lideri olmalı. Sorumluluk alarak çevresine ve geleceğine yön vermelidir. Yavuz Sultan Selim'in hikayesi yalnızca Osmanlı tarihi için değil, DünyaTarihi için de eşsiz bir mirastır. Sertliği, cesareti ve ileri görüşlülüğüyle Osmanlı İmparatorluğu'nu bir dünya gücü haline getirmiştir. Selim'in liderliği, kararlılığın, cesur adımların ve hedefe odaklanmanın ne kadar büyük sonuçlar doğurabileceğini göstermektedir. Eğer siz de tarihten ilham alarak kendi hayatınıza yön vermek istiyorsanız, Yavuz Sultan Selim'in hikayesinden alacağınız dersler sizin rehberiniz olacaktır. Büyük hedefler, cesur adımlar ve sağlam bir iradeyle gerçekleşir. Tarihten ilham almak, BaşarıHikayelerini keşfetmek ve kendi hayatınıza yön vermek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.